Selam aleyküm.
Seni uyarmıştım Zaza.
Ne? Gazmayı güreği bıraktın, şimdi silah mı tutuyorsun? Aferin. Tut, tut. Tut. Aa bak. Aa. Bırakayım. İşçilik karın doyurmuyor.
Adamlarına söyle, çekin gidin buradan.
Niye gitsinler? Sen beni vurmayacak mısın? Sen beni vurduktan sonra onlar seni gebertmeyecekler, gidecekler. Öyle mi?
Zaza.
Tamam tamam, çok korktum ya. Hadi ben gideyim, eyvallah. Ah ya. Ah ya. Ulan can, bu nasıl saplanmış ki çıkmıyor.
Dayı, böyle oynata oynata çek, gemige saplanmıştır. Şerefsiz az kaldı beni vurucu.
Seni niye vuran ki?
Dayı görmüyor musun?
Oğlum bana sıktı, sana niye gelsin ki? Sen kime sıktın? Bana mı sıktın, Cevher'e mi sıktın?
Dayı öldü mü?
Ya bu büyük baş ölür mü? Acıdan bayıldı.
E biz bunu hastaneye götürmezsek bu nasıl iyi olacak? Kalkacak ayağa, ondan sonra Ersoy'a gidecek.
Ölümcül noktaya mı bıçağı attım? Ya sen dayını bilmiyor musun? Dayın nereye saplayacağını bilmiyor mu?
Dur dayı, döge döge kaldıram. İşimiz gücümüz var, daha grev çadırı kuracak.
Hı? Ayı, ayı. Adam dokatla ayıltılır, yumrukla bayıltılır. Bak böyle vuracaksın. Başkan. Şşt, başkan. Şşt, başkan. Beni duyuyor musun? He? Sesim geldi mi?
Dayı, polisler gelmiş, gidek.
Başkanım seni hastaneye götürdüm ama polisler gelmiş. Bilirsin ben hesap vermeyi sevmeyeyim. Git artık kendini tedavi ettir. İşimiz var, grev başlattık. İşçiler başkanlarının yanında görmek ister. <clears throat> Yavuz gelmişmiş.
Hangi Yavuz?
Hangi Yavuz ne demek ya? Bingöl. Grevimize destek vermeyecek mi? Davul zurna çalınmayacak mı? Ayran içilmeyecek mi?
Çenç tavuk yenmeyecek mi?
Zıkkım ye. Bir de senin çencinin peşinde koşam davulcu koppadan sonra.
Hadi hadi gidelim.
Nusret yegenimi bir ziyaret edek. Böyle bir günde onu yalnız bırakmak olmaz da unut idin.